Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Trakya Üniversitesi farklı dallarda alım yapmış olacaktır. Sizlere uygunsa başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunların dışında alımlar, ilanlar gelmeye devam edecek. Muhakkak tüm atamalardan, ilanlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle genel şartları hakkında bilgi verelim. altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun niteliği olması lazım. Türk Ceza Kanunu'na uygun niteliği olacak. Kamu haklarından mahrum bulunmayacak veya bunun dışında herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli veya yaşlılık aylığı almıyor olması gerekiyor. Askeri ilişiği bulunmayacaktır ve görevi devam yapmasına engel bir akıl hastalığı veya bedensel hastalığı bulunmaması gerekiyor. Başvuru şekli, yeri, zamanı hakkında bilgi verecek olursak da adaylar bu ilanın resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren on beş gün içerisinde yapabilecektir ki bugün itibariyle yayınlanmış oldu. Sizler on beş gün içerisinde yine yapabileceksiniz. Bilginiz olsun. Bunun dışında iki bin yirmi K P S S P doksan dört, P doksan üç veya P üç puan türünüzün olması gerektiğini yazmış durumdadır. Yani lise, ön lisans, lisanslar başvurusunu yapabilecektir. Pekala, başvurular nereden yapılacak? Son başvuru tarihi yirmi beş sıfır sekiz iki bin yirmi iki olmakla beraber sizler başvurularınızı Trakya Üniversitesi Rektörlüğü Personel Dairesi Başkanı'na şahsen yapmış olmanız gerekiyor. Maalesef ki online veya posta ile başvuru yoktur. Sizlerin şahsen yapmış olması gerekiyor arkadaşlar. Pekala, hangi dallarda alım olacak? Bunun da bilgisini verelim. Eczacı, hemşire, bunun dışında yine hemşire lise mezunları, psikolog alımları, anestezi alımı, bunun dışında mimar, mühendis dallarından biyomedikal dalından alım olacak. Tekniker alımlarından iklimlendirme, yine biyomedikal cihaz veya bunun dışında elektrik, elektronik, torna, tesviye, makine, büro memurluğundan tıbbi dokümantasyon mezunları başvurusunu yapabilir. Veya büro personelinden matematik, istatistik, ekonometri, bilgisayar programcılığı veya herhangi bir lisans mezunu yine başvurusunu yapabilir. Diğer büro personelinde ise yine farklı dallardan mezun olmanızla beraber başvurunuzu yapabileceksiniz. Maliye bölümleri, destek personeli olacaktır. Yine lise mezunu olmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında destek personellerinden bahçe bakım veya ısıtma sistemleri, güvenlik görevlisi alımları mevcuttur. Herhangi bir lisans mezunu veya ön lisans mezunu başvurusunu yapabilecektir. Evet, ben zaten açıklama kısmına bir linki bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde diğer tüm kısımları okuyabileceksiniz. Bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.